CHP'li arkadaşlar bayağı bana kızıyorlar. Bir CHP'liyim ben de. Cumhuriyet Halk Partiliyim. O gün Mersin milletvekili aynen benim söylediklerimi söyledi. Bu ülkede sabah kalkıyorsunuz Silivri, akşam kalkıyorsunuz Silivri. Bu ülkenin bundan başka sorunu, problemi yok mu dedi adam. Adamı ihraca götürüyorlar şu an. Ben boşuna Özgür Özel'i eleştirmiyorum. Boşuna söylemiyorum. Bak ülkede o kadar önemli şeyler oluyor ki. Binlerce vatanseveri, bak binlerce vatanseveri Adalet Bakanlığı bünyesindeki vatana ihanet eden hakim savcılar vesayete bağlayıp sürekli suç uydurup akıl hastanelerine yatırıp işkence yapıyorlar. İşkence yapıyorlar. Bunu niye söylemiyor? Niye görmüyor? Ben şunu söylüyorum, bak üstüne kalıbımı basarak söylüyorum. Yemin ediyorum. Özgür Özel FETÖ ile işbirliği içerisinde iş yapıyor. Onlara yardım yataklık ediyor. Muhalifleri susturuyor. Bugün bakın 11. yargı paketi adıyla yine bir Recep Tayyip Erdoğan'ın işine gelmeyen bir şeyi yargı paketine koydular. Bu binlerce akıl hastanesinde tedavi ettikleri, işkence yaptıkları, zulmettikleri adamları, doktorlar belirli bir süre tedavisini yaptıktan sonra, kimyasallarla zehirledikten sonra ayakta taburcu, ayakta tedavi, yani ayakta tedavi yöntemiyle taburcu ediyor. İlaç kullandırmaya devam ediyor. Beyefendinin bu bile işine gelmemiş. Bu adamları dışarı çıkarmayın, tedavi edin. Bu adamlardan korkuyor. Recep Tayyip Erdoğan bu adamlardan korkuyor. Korktuğu için bunları yaptırıyor. Özgür Özel, bunu niye gündeme taşımıyorsun? Önemsiz bir konu bu. Bak bana yaptıkları ortada. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığı, Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı ortaklaşa hakim savcılarıyla gruplaşmış bir organize çete olmuş bunlar. Benden haraç almışlar. 7 senedir bağırıyorum lan, duymuyor musun beni? Bunları niye konuşmuyorsun? Bir milletvekili bunları yüzüne haykırdığı zaman işine gelmiyor, ihraç ediyorsun. Ve kendinin kime hizmet ettiğini açık ve net bir şekilde belli ediyorsun. Bu insanların hayallerini çalmana izin vermeyeceğim. Seni o koltuktan indireceğim. Bak bu lafımı unutma. Sen o koltuğa yakışmıyorsun. Senin AKP sıralarında olman gerekiyor. Hiçbir muhalif gerçek CHP'liye destek vermiyor. Binlerce insan mağdur. Akşama kadar yatıyor İmamoğlu, kalkıyor İmamoğlu. Başka sorun yok mu bu ülkede? Bir tek İmamoğlu sorunu mu var bu ülkede? Sadece CHP muhalif parti bununla mı ilgileniyor?
Akşama kadar evimiz basılıyor lan bizim. 200'e yakın evim basıldı. Bir sürü resmi evraklarımı elimden aldılar. Adli emanette yok. Değerli elektronik eşyalarımı aldılar. Adli emanette yok. Nerede bunlar? Akşama kadar anayasa ve hukuk dışında kararlar verip bizim evimizi basıyorlar. Bunları niye konuşmuyorsun? Sabah kalkıyor İmamoğlu, akşam kalkıyor İmamoğlu, öğlen konuşuyor Silivri. Başka bir şey. Ondan sonra CHP'yi niye eleştiriyorsun? Eleştirmeyeyim de ne yapayım? Halkı bilgilendirmek zorundayız. Bu adamların ülkesine ihanet ettiğini, karşı tarafla danışıklı dövüş yaptığını halka anlatmak zorundayız. Bunları anlatmazsak bizim gibi insanların canı yanmaya devam edecek. Konuşuyorum diye adam bana deli muamelesi yapıyor. Anayasa ve hukuku takmıyorlar. Arkadaşlar anayasa hukukta şöyle bir şey var. Bak bu adamlar deli muamelesi yapıyor insanlara. Deli muamelesi yaparken vasi atıyor. Vesayet altına alıyor. Konuşmasından dolayı yine hastaneye alıyor. Bunu yapamaz. Bu yaptığı şey suça giriyor. Açıkça kendini belli ediyor. Akıl zayıflığından dolayı bir kişiyi hastaneye alıyorsanız bunun tehlikeli düzeyi ölçülür. Bu adam insanları öldürecek düzeyi var mı? İşte darp edecek düzeyi var mı? Bu araştırılır. Böyle bir durumu yoksa söylemlerinden dolayı bu adamı içeriye atamazsın. Alamazsın içeriye bu adamı. Ve bu adamları keyfi, bir savcının keyfine göre arıyor. Beğenmedim yazısını, bu adam CHP'li, içeri alın diyor. CHP'li diyor, içeri alın diyor. Böyle bir yargı sistemi olabilir mi? Böyle bir fitnelik, böyle bir kahpelik olabilir mi bu ülkede? Bu ülkede yapılıyor şu an. Ve Recep Tayyip Erdoğan yaptırıyor bunları. Korkusundan. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki o kılıbığı değiştirmediğimiz sürece biz bu acıları çekmeye mahkumuz arkadaşlar. Hepimiz bu acıları çekmeye mahkumuz. Anlatabiliyor muyum? Çünkü o zaman hak ediyor oluyoruz. Biz bunları hak ediyor oluyoruz. Çünkü bile bile bunu gördüğümüz halde, bildiğimiz halde bu adamı baş tacı yapıyoruz. Ondan sonra vay efendim CHP'liler sen vatan hainisin. AKP'liler diyor vatan hainisin. Oğlum ben kimim? Sizler su katılmamış koyunsunuz. Bunu bir Cumhuriyet Halk Partili olarak söylüyorum. Özgür Özel'i de tasvip etmiyorum. Ekrem İmamoğlu'nu da tasvip etmiyorum. Ve bunlar o partinin başından gitmediği sürece de bu adamlar bizi sömürmeye devam edecekler. Bu adamlar bizi işkenceye devam edecekler. Bak parti başkanından korkmuyor. Partililerden korkmuyor. Onlar danışıklı dövüşüyor. Halkın içerisinden çıkacak bir adamdan korkuyorlar. Herhangi bir adam çıkar da bizim ebemizi beller diye korkuyorlar.
Bunları susturmak için de hakim savcılar anayasa ve hukuk dışında. Bunlar hukuk da bilmiyor. Kararı yazıyor, gönderiyor, git evini bas. Eşkıya gibi ev basıyorlar. Direnmiyoruz bile, bak direnmiyoruz. Haklı olduğumuz halde direnmiyoruz bile. Bunu yapmadığımız halde darp ediyorlar bizi. Küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar. Ayak parmaklarımı kırdılar ya. Canlı paylaştım. Ayak parmaklarımı kırdılar polisler. İnsanların evini hukuksuz basıyorlar. Haraç alıyorlar, haraç. Haraç alıyorlar. Millet bunlara sıktığı zaman da ne yaptım? Vay efendim vatan hainiydi. Vay efendim şöyleydi. 50 tane suç dosyası vardı. Bilmem neyi vardı. Hep suçlu. Ama polisler, hakimler, savcılar sütten çıkmış akkaşıklar. Hiç hataları yok. Hepsi namuslu, şerefli insanlar. Ondan sonra da bir polisi vurdukları zaman haddi bildirildi. Ağzını burnunu içeri alıp kırıyorlar. Bunlar insan mı şimdi? Bizim halkımız da aptal. Adam ayak parmağımı kırmış. Demiyor ki lan bu adamın yani basit vesayet altına almışsın. Deli muamelesi yapıyorsun. Cumhurbaşkanlığı hakaretten almışsın. Adamı darp ediyorsun. Sen ne ayaksın? Polis mi vurmuşum? Ağzını burnunu mu kırmışım? Direnmiş miyim? Yok, beni niye darp ediyorsun? Sana laf mı söylüyorum? Sen bunu yapıyorsan sen geberdiğinde ben sana şehit meyit demem kardeşim. Sen şehit değilsin. Sen bana göre vatan hainisin. Sen halka bunu yapıyorsan ben de sana bunu söylerim. AKP'li taraf diyor vatan hainisi, CHP'li taraf diyor vatan hainisi. Söyleyin kardeşim, biz de kim olduğumuzu bilelim ya. Hepiniz cahilsiniz, cahil. Ciddi söylüyorum, cahilsiniz. Külhan Beyliği taslıyorlar millete. Bu ülkenin anayasası, hukuku var mı? Yurt dışındaki insanlar bizi artık terörist devlet olarak tanımlıyor. Pasaportumuzun hiçbir değeri yok. IŞİD'li teröristlerden farkımız yok olarak görüyorlar bizi. İslam'ı terör örgütü olarak görüyorlar bizi. İnsan haklarına uymuyoruz. Türkiye'de insan hakları yok. Elinden gelse, taraftarları daha çok olsa evimizden alıp alıp sokaklarda infaz edecekler. Onu da yapamıyor. Çünkü sadece kurumlara yerleştirdiği bir kitlesi var. Milyonlar ezer bunu böyle bir şeye girdiği zaman. Bundan korkuyor. Sadece kontrol altında tutmaya çalışıyor kendini. Böyle bir baskı zulüm var mı ya? Konuşanı içeri alıyor. Konuşanı içeri alıyor. Deli diyorsun. Deli dediğin adamı da içeri alıyorsun. Deli demişsin. Vesayet altına almışsın. Bıraksana adamı. Niye uğraşıyorsun? Demek ki korktuğun bir şey var.
Artık buramda. Yemin ediyorum buramda artık. Ben muhalif parti liderine kızıyorum bu. Bu ülkede sadece İmamoğlu yok. Bu ülkede binlerce vatansever İmamoğlu'ndan daha kötü zulüm görüyor. Belediyelerde çaldınız oğlum. Çaldınız işte. Bunu inkar etmeyin. Kendi pisliğinizi kurtarmak için akşama kadar halkı yanınıza alıp karşı tarafa kötülüyorsunuz. Onlar sizden 100 kat daha kötü. Partinin adını da batırdınız.